Bazı haberleri size vereceğim. Bak hani demiştik ya biz yakında ifşaatlar ortaya çıkacak falan filan diye. Yeni Çağ Gazetesi'nin haberini okuyorum. Kaynak da veriyorum. Yeni Çağ'ın kullandığı haber diliyle söylüyorum. Terörist başı Gülen'in karargahında yer alan arşiv odasında, oh, arşiv odasında Türkiye'den birçok tanınmış ismin gönderdiği mektuplar ortaya çıktı.
Bu,
Mektup gönderenler arasında Abdullah Gül, Bülent Arınç, Sadullah Ergin, Nihat Ergün, Nevzat Tarhan ve Emine Şenlikoğlu da yer alıyor demiş Yeni Çağ. Bu ilginç bir haber. Bu haberi kim servis ediyor bu zamanda?
bunlar bir şaşırtıcı değil. Ben başka kimler var onu merak ediyorum. Bu isimler şaşırtıcı değil yani. Başka kimler var acaba? Bunları bir hemen hep hepimiz tahmin ediyoruz. Acaba başka son on yıldır, yedi sekiz yıldır o cemaate ana avrat küfreden, hırsız diye bağıran başka kimler var acaba? Ya.
Abi sen gerçekten tecrübeli ve akıllı bir e, abimsin yani. Onu söyleyeyim.
Estağfurullah, akıllı olduğum söylenemez ama tecrübeli olduğum konusunda mütevazı davranmam.
Sen, sen bana, yani sen bana geçen hafta dedin ki Ferit dedim, bak dedin Abdullah Gül ismine dikkat. Hatta Cüneyt Zapsu'ya kadar girmişti bakın bazı iş dünyasının isimleri girmiş.
Evet, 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 sohbetimizde evet.
Bu haberin şu anda çıkması, ortaya atılması tesadüf olabilir mi? Abdullah Gül ve FETÖ'yü birleştiriyor birileri şu anda. Bak farkında mısın?
Evet, çok farkındayım. <laughs> Hani gel oralara girmeyelim.
Ya girmeyelim. Yani birilerini gene yakacaklar. Belli ki bir operasyon e, anlamında.
Oralara girmeyelim. Çok Türkiye'de önümüzdeki süreçte çok büyük değişimler olacak. Sen sık sık hatırlatırsın Devlet Bahçeli'nin o sözünü, değil mi? iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra. Devlet Bahçeli kendisini o büyük, çok büyük değişimlere göre hazırladı diye kaç defa söyledik. Sen de söyledin, ben de söyledim. İnanmadılar. Problem yok. Kızmadık kimseye. Kimseye gücenmedik. Kimseye dargın değiliz. Ben değilim, sen de değilsin mutlaka. Tahammül gösteriyoruz. Ama Türkiye'de yakın dönemde çok büyük gelişmeler, öyle az buz değil, çok büyük gelişmeler olacak. Ya. Ya.
Kesinlikle öyle gözüküyor. Bu konularla ilgili şimdi birazdan söyleyeceğim konu da Memduh abi şey.
Hı.
E, bu sefer bir kulis. Yani bu haber anlamında bunlar bunu kesin gibi görmeyin. Sadece bir yorum anlamında söyleyeceğim bunu. Söyleyeyim yani bunu baştan söyleyeyim mi sonra şey olmasın. Ee, Numan Kurtulmuş'un da Memduh abi Erdoğan sonrasıyla ilgili dizayn anlamında Erdoğan'ın şu anki politikalarından da hani ya da Erdoğan sonrası için mesela Bilal Erdoğan gibi isimler değil de daha böyle makul, daha böyle şey e, genele oynayan e, isimlerle yola çıkmak gibi bir duruma girdiği.
Var, var. Ben ona ona inanıyorum.
Bak,
Başka başkaları da var da ben tabii şimdi çok sağlam bilgi olmadan söylemiyorum. O nedenle ben böyle konularda genellikle bilgim olmadığını ama tahminlerimi tabii söylüyorum yani. Bu, tahmin söylemek risk ama olsun söylüyorum. Yani ben eğer bir şey olacaksa Bilal'i falan bu parti kabul etmez her şeyle. Onu da söyleyeyim yani. Bu parti, bu A K P'nin bu mevcut yapısı bile Bilal'i A K P Genel Başkanlığı'na falan kabul etmez arkadaşlar yani. Ha, Numan Kurtulmuş'u kabul eder mi? Eder. Numan Kurtulmuş. Profesör. Hem de iktisat profesörü. Yani öyle sıradan da bir profesör de değildir Numan Kurtulmuş. Amerika'da uzun yıllar aynı zamanda iktisat konusunda eğitim yaptı, ders verdi. Bayağı uzun yıllar kaldı. Yani Uygar Batı'yla da kavgası olmayan bir tip. Evet. İslami inanca göre giyinen bir ailesi var. İslami inanca göre yaşıyor Numan Kurtulmuş. Çok kızanlar var. Ben de çok kızıyorum Numan Kurtulmuş'a. Can Atalay olayında Numan Kurtulmuş'u affedersin göresi gözüm yok. Ama onları bir tarafa koyuyorum şimdi. Madem gerçekçi ve objektif konuşuyoruz, vicdanımızla konuşuyoruz. Yani Numan Kurtulmuş varken herhalde bence Hakan Fidan'ı bile A K P Genel Başkanı yapmazlar. Yapılacaksa onlar Necmettin Erbakan'ın öğrencileri, Numanlar falan. Ben, ben öyle görüyorum yani.
abi Hakan Fidan dedin de aklıma geldi. Ee, Hakan Fidan ve Bilal Erdoğan ya da Erdoğan ailesiyle arasında bir e, Erdoğan sonrası rekabeti olma ihtimalini e, konuştuk ve haberler yaptık. Zaten konuşuluyordu bu konu. Bir fotoğraf vereceğim şimdi. Senin de bunu yorumlamanı isteyeceğim. Sevgili seyirciler, bugün gözüme takıldı. Hani hep diyorum ya böyle takılırım ben. Takıntılıyım. <laughs> Detaydan alırım şeyi, mesajı.
Güzel bir şey.
Hakan Fidan'ın bu arada doğal olarak bu yanlış bir şey değil ya. Şu anda herkes ister. Bu kadar emek vermiş. Artık ben de ülkeyi yöneteyim. Ben de o koltuğa oturayım. Siyasetin doğasında vardır bu. Herkes ister. Hakan Fidan da istiyor. Evet.
İster tabii canım. İbrahim Kalın da ister, Hakan da ister.
Ve ha
Hepsi ister.
ve Hakan Fidan'ın Bilal Erdoğan'a göre bir farkı da var. Çünkü aynı zamanda Süleyman Soylu'da olduğu gibi onda da şu anda halkta bir karşılığı var. Memduh abi, sevgili seyirciler, Tom Barrack A B D Türkiye Büyükelçisi ve aynı zamanda Suriye ve Orta Doğu temsilcisi. Tom Barrack biliyorsunuz. Bu adam şu an bu bölgenin, hani bazı realiteleri açık açık konuşalım. Bu adam bu bölgenin şu anda dizayn eden kişisi. Kralı. Şimdi bir poz verdiler. Katar'da. Şunu vereyim bir ekrana.
Şimdi bu pozlar böyle servis edilirken ben böyle dikkatimi çeker. Samimiyet, yakınlaşma dikkatimi çekti. Şimdi bu çerçevede Memduh abi, hani sen yapmazlar mı diyorsun, yoksa böyle bir Erdoğan sonrası ile ilgili bir hani Hakan Fidan hazırlığı, daha önce Hakan Fidan'ın Erdoğan'ın Netanyahu görüşmesindeki Netanyahu'ya da o bir gülerek göz teması vardı e, Hakan Fidan'ın. Çok meşhurdur o. Böyle gülerek bakıyor Netanyahu'ya. Kolay kolay hiçbir insan düşmanına öyle gülerek bakmaz. Sevgili seyirciler. Bakmaz. Ama, ama Hakan Fidan bak.
Bunların zaten dostlukları da düşmanlıkları da pek yapıcı şey değil yani. Yani hepsi yapmacıktır.
Evet. Hakan Fidan baktı orada. Yani birileri Hakan Fidan'ı mı hazırlıyor? Hakan Fidan da istekli bir şekilde buraya mı gidiyor? Ama Erdoğan ve ailesi buna direniyor mu? Sanki biraz öyle gibi geliyor. Yani
Olabilir ama ben ben yani Barak demeyelim artık ona. Şu, şu, şu aşamada daha üç sene kadar Trump. Trump Erdoğan'ı bugünlerde daha uzunca bir süre diyeceğim, moralleri bozacak çok kişinin ama ben de gerçekçi olmak zorundayım. Trump şu anda Erdoğan'dan daha iyisini bulamaz. Ve Erdoğan'ın yaşaması için de her şeyi yaparlar. Bir süre daha. Çok değil o. Çok uzun bir süre değil ama ha, onu da söyleyeyim. Daha bir süre. Ancak Amerika Birleşik Devletleri olsun, Avrupa Birliği ülkeleri olsun, şu anda Erdoğan'ın ailesi içinden damat dahil, damatlar dahil diyelim ya da, ama bence Berat, Berat bir sürpriz yapabilir Amerika ile ilgili. Onu da söyleyeyim size. Ama e, Bilal falan onlar, onlar söylüyorlar işte yok Sümeyye diyorlar bilmem ne. Bunlar hepsini gülüyorum geçiyorum ben. Onların hiçbirisinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhurbaşkanı olmaz. Benim bildiğim anlam manada Erdoğan'a ne kadar yakın olursa olsun klasik devlet bile onları kabul etmez. Öyle de değil yani artık. O kadar da değil. Öyle söyleyeyim ya. Bak burada net konuşuyorum.
ama bir gerçek, bir gerçek var ki Memduh abi, Erdoğan yaşlandı. Yani Erdoğan artık ee...
Ben Erdoğan'ı ilk defa bu kadar kötü gördüm. Katar'da. Katar'da değil mi o? Katar'daydı galiba.
evet.
Hiç bu kadar kötü görmedim ben Erdoğan'ı. İlk defa bakın söylüyorum. Ben kendimden de biliyorum yani. Erdoğan'dan üç yaş büyüğüm ama olsun. Ee, ondan daha dinç, daha sağlıklı olduğum halde kendimi ben his, hemen hissediyorum. Başkasını da hissediyorum. Hissedebiliyorum. Nereden? Bakışlarından, adım atışlarından anlarsınız insanı. Yani biten akü, akü bitiyorsa dikkatli bir şoför arabasının aküsünün biteceğini anlar. Nereden anlar? Marşın basmasından anlar. Işıkların yanmasından anlar. Yani artık belli akünün gücü bitiyor yani. Değiştir beni diyor akü. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı tükenmek üzere olan aküye benzettim. Allah şifa versin. Ve bunu da samimi söylüyorum. Allah şifa versin. Çok zor.
Çok zor. Neyse.
Hmm. Zaten birçok rahatsızlıkla uğraştığını biliyorsunuz. Onları konuşmuştuk. Daha artık detaya girmeyelim o konuda ama.
Her şeye rağmen aramız iyi olmasa da Allah şifalar versin derken samimi olduğumu herhalde herkes bilir, beni tanır, anlar.
Evet, bu süreçle beraber tabii rahatsızlık, hastalık, sağlık sorunları falan derken e, biraz da oy kaybı da içine girince ekonomik sorunlarla beraber.
Morali çok bozuk. Morali müthiş bozuk.
Evet. E, doğal olarak bir
Bu, bu Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştiremeden seçime giderse Allah korusun, hafazan Allah. Bu Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştiremeden Allah yanına alırsa, Allah gecinden versin, tekrar söylüyorum, alırsa bir baba, şimdi ben kendimi düşünüyorum, babayım. İki yavrumuz var. Allah onlara da uzun ömürler versin. Allah korusun yani benden dolayı. Hiçbir suçu yoktur Erdoğan'ın belki de. Olabilir. Ama öyle düşünmeyen bir muhalefet var. Öyle düşünmeyen bir muhalif yargıç ve savcılar var mutlaka. Ben ödüm kopar ki o olayları bitirmeden göçüp gideceğim diye. Eyvah derim. Eşime, çocuklarımın başına bela bırakarak gidiyorum. Bu sorunu mutlaka çözmeliyim. İnsanın uykuları kaçar. Recep Tayyip Erdoğan için yakınlarından duyduğum bilgilere göre çocuklarına, ailesine ve torunlarına çok düşkün. Yani sevecen bir baba, sevecen bir dede, sevecen bir iş, eş olduğu söyleniyor. Şimdi böylesine duyguları da olan bir insanın ne kadar her tarafı şey olsa bile, gerçekçilik olsa bile, duygusuzluk olsa bile işin içine evlatlar girdi mi, torunlar girdi mi? Düşündür Ferit. Uykuları kaçar insanın. Ben kızımız İtalya'da yaşıyor yirmi üç yıldır. iki üç gün telefonda şimdi de var bereket görüntülü. Göremesem ya da telefonda görüntülü aramasa, sesi biraz kırgın gelse sevgilimle beraber yavrumuza bir şey mi oldu diye içimiz kana alıyor. Bunu ancak anneler babalar anlar. Ben Erdoğan'ı anlıyorum. Erdoğan'ı çok iyi anlıyorum. Onun için bazen acıyorum diyorum, bana kızıyorlar. Acıyorum. Ben de bir insanım nihayet, o da bir insan. İnsanların suçlu olmaları onlara acımasız olmamızı gerektirmiyor. Bir baba düşünün. Ülkenin en güçlü, Cumhuriyet tarihinin en güçlü cumhurbaşkanı. Ondan daha güçlü bir cumhurbaşkanı, başbakan gelmedi. İstediğini yapıyor. İstediğini yapıyor. İstediğini söylüyor. Ona göre suç yok. Kanunlar suç bile yazsa ona göre suç değil. Ama baba, ama bir eş, ama bir dede. Ben öyle bakıyorum canım. Öyle bakıyorum ya. Katar'da gördüğüm Erdoğan iyi değildi.
Yani yine de yine de bu ülkenin öyle seçilmiş, böyle seçilmiş, kazara seçilmiş, hileyle seçilmiş, şurada seçilmiş. Kim ne derse desin. Onlar insanların kişisel görüşleridir. Ama bu arkadaş, bu adam, bu ülkenin seçilmiş, Yüksek Seçim Kurulu tarafından da onaylanmış Cumhurbaşkanıdır. Ben bugüne kadar görevi başında ölen başbakan çok görmedim. Cumhurbaşkanı Özal'ı gördüm sadece görevi başındayken hayatını kaybetti. Dönüyorum geriye bakıyorum. Yani Süleyman Demirel bütün her türlü makamı, mevkiyi gördükten sonra ve çok ilerlemiş bir yaşında vefat etti. Bülent Ecevit öyle vefat etti. Yıldırım Aktuna öyle vefat etti. Mesut Yılmaz öyle. Kime dön bak geriye, Kenan Evren, Kenan Evren en kötü vefat eden Kenan Evren'dir. Kenan Evren askeri ihtilal yapmış Kenan Evren. Kenan Evren'in yaptığı ihtilalde bile iki yüz elli dört kişi ölmedi Ferit. iki yüz elli dört kişi öldürülmedi Ferit. Ama bir on beş Temmuz diye bir olay yaşadık. Kim öldürürse öldürsün iki yüz elli dört canımızı kaybettik. Bütün bunları kimin döneminde yaşandıysa bütün bunların hesabı sorulmayacağını zannederler, yanılıyorlar. Yine kızılacak bana. Görüyorum çünkü okuyorum bazı yorumları ben. Bundan sonra da okuyorum. Ve geçenlerde Recep Bey'in ya da herhangi bir babanın varsa suçu cezasını çocukları çekmemeli dedim diye çok ağır eleştiriler aldım. Çok ağır eleştiriler aldım. Yani insanlarımızın pek çoğu öyle pek de vicdanlı, merhametli falan değil.
Hele ki
Babalarının günahlarını çocuklara yıkmak istiyorlar. Çocuklar da çeksin diyorlar. Ben sevmiyorum. Ha varsa suçları tabii çeksinler. Varsa işlemişlerse ama baba ya, baba bir çocuğa yap diyorsa yapıyor abi. Yapıyor yani. Benim oğlum şimdi çok karakterli, çok sağlam yapılıdır. Ama beni o kadar çok seviyor, annesini o kadar çok seviyor ki belki yasa dışı bir iş yap desek yapabilir yani. Yapabilir. Niye? Bize olan sevgisinden, saygısından dolayı yapabilir. Kaldı ki bunlar öyle yetişmiş insanlar. Aile içinde. Baba erkeği, ata erkeği ailede yetişmişler. Nereden girdim bu konuya?
Evet, e, özellikle siyasi anlamda Türkiye'nin siyasi tarihine de baktığımızda gerçekten çok e, acımasız olaylar, acımasız e, rövanşları gördük. Bunlar oldu. E, mevcut yetkileri değiştirmek isteyecektir diyorum Memduh abi Erdoğan. Şimdi onu anlıyorum. E, yani bu yetkileri anayasal anlamda, e, başkanlık sistemi anlamında eğer değiştirmeden vefat gibi durum olursa o zaman sıkıntı büyük demek istiyorum Memduh abi. E, o konuda uyarıyor tecrübesiyle, onu söyleyelim.
Hepimiz için büyük. Bakın tekrarlıyorum. Hepimiz için büyük. Yani.